çok büyük bir olay var. Hz. İsa Mesih'in müjdesi olan büyük gök olayı 12 Haziran'da oluştu. Ve bunu bilim daha yeni tespit etti. Ve Musevilerin de bildiği ama Hristiyanların en önemli konulardan biri olduğu olarak gördüğü Betlehem yıldızı ki bütün yılbaşlarında falan bütün çamların tepesinde Betlehem yıldızının resimlerini korlar. Var mı resim sende? Hep, hep tabi Betlehem <laughs> yıldızı beklenmiştir. Bak çıktı Betlehem yıldızı. <gülüyor> evet. <gülüyor> Bak o yıldız Betlehem yıldızını sembolize eder. Bak bütün çamlarda var tepelerinde. Inşallah. Başka da çizimler vardı. Betlehem yıldızını anlatan var mı size? Yani yeni çizimler. Bilimsel olarak da hem gezegen olduğu halde dediğiniz gibi yıldız olarak söyleniyor. Şimdi siz söylediğiniz hadisi zaten okurken. E, hadiste de gezegen olduğu halde yıldız olarak söyleniyor. Ama gezegen olduğu da hadisin detayında var. Çok değişik evet. maşallah. Hadis çalışıyor. çok net anlatmış. Evet. Yani ışığı kendinden değil diyor. Evet. Yansıtarak ışık verir diyor. İmkansız. Ya bilinince ki peygamberimizin müthiş mucizelerinden bir tanesi. Yine fotoğraf Bak. Göster. Bak Betlehem anlatan bir tablo. Yine e, tarihi bir eser. Betlehem yıldızını anlatıyor. Ve insan doğumuna evet. sembolize ediyor, anlatıyor. Böyle bir sembol var. Evet, Betlehem yıldızı genellikle bu şekilde sembolize edilir. İnşallah. Aynı şekilde de mason sembolüdür Betlehem yıldızı yani birçok sırrı içinde barındırıyor. Yine 1423 yılına ait bir e, tablo vardı. Bakayım. Gentile de Fabriano imzalı. Kimin? Gentile de Fabriano 1423 yılına ait. Burada yine aynı şekilde Betlehem yıldızı sembolize edilmiş. Betlehem yıldızını gösterdi. Yani İsa İsa Mesih'in doğumunu göstermeyi gö göster, Onu göster. Evet bak İsa'nın doğumunu anlatıyor. Hz. Meryem'i gösteriyor. Yıldız da buradaki. Evet o da Betlehem yıldızını gösteriyor. İnşallah. Bu konuyu tabi çok işleyeceğiz. Ee, anlamazdan yedikleri konuları ısrarla anlatacağız. Ya yani onlar kaçtıkça Allah onlara alametlerini ısrarla gösteriyor. Benim metri iddiam yok. Ben cahil bilgisiz bir insanım. Bilgimi artırıyorum, araştırıyorum. E tabi ya cahil denir yani benim konumda olan insana. Cahil üstü cahil. Ben yani bir alimlik, mehdilik iddiam yok. Allah'ın herhangi bir koluyum ben. Yani az içinde bir insanım. Ama bunlar gerçek anlattıklarımız. Ya diyorlar Mehdi'nin varlığı diye bir konu yok. Ya kardeşim inkar etme için diyeceksin ki ya ya bu adamlar bunu anlatırken, bir de bunun alametlerinden bahsediyor, Mehdi'nin çıkış alametleri var. Bu alametler olmadığı için, zaten Mehdi de çıkmamıştır dersin. Ya böyle bir alamet yok ki Mehdi çıksın dersin, değil mi? Bak alametlerden hiçbir televizyon kanalında bahsedilemiyor korkuda. Tir tir titriyorlar ya. Hemen hemen hiçbir kanalda, birkaç kanal dışında hepsini titriyorlar. Ya korkma söyle ya, bir şey olmaz. Betlehem kuyruklu, e, Betlehem yıldızı çıkma dedi. Evet. Hale çıkma dedi. İki ucu e, parlak olan kuyruklu yıldız çıkma dedi. Evet. Değil ya bunlar, korkma bir şey olmaz. Yani Kâbe'nin yanına bir e, gökdelen inşa edilir, üstüne saat hiç olmayacak bir şey, Allah yaratıyor. Ya tabii yani, çünkü bir de e, böyle garip bir şey yani, evet. e, abartılı bir şey. Evet. Yani, akıl almaz büyüklükte bir saat yapmışlar. Akıl Dünyanın büyük saat kulesini yapmışlar. E, peygamber dedi ki saatin zaten orada ara, arabaya bindiğinde şoföre beni saate götür dedim oraya götürüyor. Saat din biliniyor orası. Yani semt olarak da saat diyorlar oraya. Sadece saat. Göklerin adı da saat saat. Göklerin adı da saat. Gittim mi gölgeyi gördünüz bak inananların üzerine düşecek diyor. Mehdi'nin çıkışı aramaktır bu diyor. Kur'an'da zaten e, Haziran aylarında bu yıldızın çıktığı anlaşılıyor. Hurma dalını sirkele diyor ya evet. Cenab-ı Allah evet. Hazreti Meryem'e. Hurma yeni daha oluşmuş. Tablolarda da var. Hurma yiyor taze hurma. E, Haziran ayı oldu anlaşılıyor. Maşallah. Ve tam bak Cenab-ı Allah Haziran ayında o 2000 yıl sonra o yıldızı çıkarttı yeniden. Bethlehem. Evet. Yani bilim bunu daha yeni buldu. Ama dünya bunun üstüne durmuyor.